Varol Çadır, çadırdan daha fazlası.
Değerli dostlar, Köy TV ekibi olarak yeni bir çadırın hikayesi programıyla karşınızdayız.
Betonla başlayan bir yapı maliyet 2-3 kat artıyor ister istemez. Ama bunun maliyetlerine geldiğimiz zaman %50 aşağıdadır.
Tarımsal depoda, sanayisel gıda depolamada, tahıl ürünleri depolamada çadırlar çok rahat kullanılabilir. Maliyetleri düşük. Normal standartlardaki brandamız 8-10 yıl çok rahat giderken buradaki brandamız 12 yıl minimumla 16 yıl arasında coğrafi şartlarına ve bölgesel şartlara göre çok rahat gidebilir.